Önden tırnağımızı e, üzerindeki cilayı alıyoruz. Normal insan tırnağındaki gibi tırnak üstündeki cilayı kaldırarak yapıştırma işlemini yapıyoruz. Aksi takdirde e, bu maket elin üzerinde doğal bir cilası vardır. O cila ile birlikte yapışmaz. Sonra o tozu üzerinden atıyoruz. E, yapıştıracağımız uygun e, tırnağı seçtikten sonra gene Rosevelt marka e, Nail Cleanser'la tırnak yüzeyini siliyoruz. Bu neyi sağlıyor? Daha iyi yapışma sağlıyor. Tırnak üzerindeki yağ kalıntılarını alıyor. Bakın gördüğünüz gibi sildik. Ee, şimdi gördüğünüz e, tipi, tırnağın üzerine uygulayacağımız tipi üzerine yapıştırıcımızı uygulayacağız. Yine Rosevelt marka tip yapıştırıcısıdır. Bu protez tırnak uygulamalarında tipleri yapıştırmak için kullanılan tip yapıştırıcısı, takma tırnak yapıştırıcısı değildir. Takma tırnak yapıştırmada da kullananlar oluyor ama yani bunun, bunun amacı e, maket ellere veya işte e, gerçek ele tipleri yapıştırmak. Gördüğünüz gibi şöyle biraz daha yakın plan alıyorum. Bakın şöyle gelip sıvayarak sonra şöyle kenarından da göstereyim nasıl yaptığımızı. Evet. Sonra yukarı doğru kaldırıyoruz. Önce üçgen tutarak aradaki hava boşluğunu alıp yapıştırıyoruz. Bakın üzerinde e, hiçbir hava boşluğu kalmadı. Gördünüz mü? Yakın çekeyim ve netlik alıyorum. Çok güzel yapıştı. E, birçok yorum alıyorum yapışmadı, e, yapıştıramıyoruz diye. Tabii tekniğini tam olarak uygulayamadığımız zaman sağlıklı bir yapıştırma olmayabilir. E, bu tarz uygulamaları yaparken bunlar profesyonel uygulamalar. E, konularla ilgili eğitim almış kişilerin uygulaması lazım ama maalesef bazen eğitimler eksik oluyor veya bu konuları hiç görmeden kendileri evde denemek istiyorlar. O zaman yapışma olmuyor. Bu şekilde yapıştırırsanız bir sıkıntı yaşamazsınız. Biraz kurumasını bekleyip sonra uygulamaya geçebilirsiniz. Şimdi bir de bu tırnaklara şablon takarak şablon çalışması yapmayı göstereceğim. Evet, şimdi biraz bekledim iyice yapışmasını. Yapıştıktan sonra kesim işlemini nasıl yapıyoruz? Bakın yaparken kesimi tırnağın üzerine parmağımızla destek veriyoruz ki üzerinden çıkmasın diye. Gördüğünüz gibi el bu şekilde hafif hareketler yaptırabiliyoruz ama getirdiğimiz pozisyonda sabit kalmıyor. Yani mesela yukarı kaldırdık, el o şekilde durmuyor. Esnetebiliyorsunuz ama esnettiğiniz noktada sabit kalmıyor burada. Ee, çalışırken nasıl çalışacağız? Törpümüzü yapacağız. Bakın gördüğünüz gibi istediğimiz gibi tipimizi törpülüyoruz. Buna istediğimiz şekli verebiliyoruz. Bunun üstüne akrilik, jel, e, polijel, istediğinizi yapabilirsiniz. Kesinlikle atma, düşme, herhangi bir şey yok. Gördüğünüz gibi son derece e, sağlıklı bir şekilde uygulama yapmamıza olanak sağlıyor. Bunu şimdi üzerine de törpüleyip e, tipin de cilasını aldıktan sonra üzerine hangi e, uygulamayı yapacaksak, ister akrilik, ister jel, e, ister e, polijel, seçeceğimiz materyale göre işlemimizi sürdüreceğiz. E, şimdi bir de e, öbür tırnağa form takmak istiyorum. E, onu da göstereceğim. Yani tip takarken nasıl yaptık onu görmüş oldunuz. Şimdi bir de form taktığımızda nasıl uygulayacağız? Formu takarken de bakın gene aynı şekilde tırnak yüzeyini tipteki gibi güzelce törpülüyoruz buffer'la. Tırnak yüzeyindeki doğal cilayı kaldırıyoruz. Bunlar aynı şekilde gerçek insan elinde de böyle uygulanır. Bunlar gerçek uygulamanın birer referansıdır. Sonra nail cleanser'la tırnak üzerindeki yağı alacağız. Neden? Tırnak üzerinde, maket el üzerinde tutunmayı e, zorlaştıran bir takım tozlar, yağlar vesaire, onları arındırmış oluyoruz. Şimdi de gene Rosevelt marka e, formumuzu e, ortadaki yuvarlak kısım, bakın nasıl yapıştırıyoruz görüyor musunuz? Arkasına yapıştırıyoruz ters olacak şekilde. E, bunu yapıştırdıktan sonra üstteki çıt çıtı vardır, orayı açıyoruz. Sonra tırnak e, arasına yerleştireceğiz. Şimdi tabii bu elde normal tırnak yok. Tırnağın altına girecek bu form. Tırnağın altına yerleştirmiş olacağız. Tırnakla birebir bakın sıfır olacak şekilde. Sonra da arka tarafını yerleştiriyoruz. Böyle bir yerleştirme yapılması gerekiyor. Sonrasında uygulamaya geçeceğiz. Bunun üzerine akrilik olabilir, jel olabilir, polijel olabilir. İstediğiniz şekilde uygulama yapıp protez tırnağı yeni başlayanlar için bir e, pratik e, maketi, pratik yapmak için pratik maket el gibi düşüneceğimiz bir şey. Evet, herkese başarılar diliyorum. Bol bol uygulama, bol bol pratik yapmalarını, böylelikle kendilerini hızlı bir şekilde geliştirmelerini diliyorum.